Bohr modeli aslında ne kadar yanlış olsa da hala incelemeye değer belli başlı özellikler taşımakta olan bir model. Ve biz de bu videoda aslında Bohr modelinin bu özelliklerinden bir tanesini inceleyeceğiz. Niels Bohr aslında hidrojen atomunda, yazalım şöyle. Hidrojen atomunda ne olduğunu bilelim. Atomunda buradaki pozitif yüklü aslında merkezin protonun, nötronlar yüksüzdür. Buradaki aslında bu arada kalan yarı çapını bulmak istemiştir. Ve bu da aslında oldukça kolay bir düşünce gibi gelir. Esasen biz bu videoda buradaki çıkarılışı yaparken şuradaki iki tane, bir tanesi pozitif, bir tanesi de negatif olan elektron ve proton ikilisinin özelliklerinden bahsedeceğiz. İlk önce ilk bilmemiz denklem aslında oldukça basit bir denklemdir. Biz elektromanyetizmadan, daha doğrusu klasik elektromanyetizmadan Coulomb kuvvetini gayet iyi bir şekilde hatırlıyoruz. Buraya esasen Q1 ile Q2'nin büyüklüklerini koyacağız. Bölü R kare. Bunları şimdilik aslında esasen mutlak değer olmadan yazabiliriz. Burası çok da mühim bir bölüm olmayacaktır. Biz elektronlar açısından düşündüğümüz için, elektronla protonun arasındaki kullandığımız için buradaki ifadede elektronun protonla birlikte zıt kutuplara, daha doğrusu zıt yüklere sahip olması gerektiğinden merkezi bir kuvvete sahip olacağını bilmemiz lazım. Ancak şunu da belirtmem gerekiyor ki aslında buradaki elektronun saat yönünün tam tersine döndüğünü, saat yönünün tam tersi istikametine döndüğünü farz edelim. Peki neden böyle? Çünkü aslında güneş sisteminde de bu bir güneş Bohr modelini bir güneş sistemine benzetecek olursak, gezegenlerin dünyada dahil olmak üzere Venüs dışında saat yönünün tersine döndüğünü gözlemleriz. Aslında bu gök cisimlerinin, daha doğrusu etrafında dolanım yapan cisimlerin tipik bir özelliğidir. Bu sebepten ötürü bu şekilde olacak. İşin içerisine biraz klasik mekanik katacak olursak da buradaki elektronu belli başlı yerlerde düşünecek olursak, örneğin atıyorum şöyle bir yerde burada düşünelim. Merkezcil kuvvetini Newton'dan FE olarak tanımlayabiliriz. Ve buradaki aslında hız vektörü de buradaki şeye tam bu şekilde, daha doğrusu böyle bir açı yapacak şekilde görünecektir. Şuraya da R diyelim.
Aslında deney geometrimizi tamamladıktan sonra biraz işin ispatını kaçabiliriz. Şimdi biz buradaki madem bu şekilde planladığımızda sadece buradaki yükleri yerine koymak kalıyor. Burası esasen proton yükü olduğunu, şuranın da elektron yükü olduğunu farz edersek biz buradaki ifadeyi K çarpı elementer yük, yani protonun yükü ve elektronun yükü, yani protonla aynı ancak negatifi şeklinde tanımlayabiliriz. Bölü R kare. Ve biz aslında buradaki ifadenin E olacağını ve biz Newton'un ikinci yasasından kuvvetin kütle çarpı ivme ve burada da merkezcil olduğundan merkezcil ivmeye eşit olacağını gayet iyi bir şekilde biliyoruz. Bu sebepten ötürü buradaki ifadeyi açacak olursak M çarpı R kare bölü R şeklinde yazılacaktır. Buradaki ifadeyi de bir adam edecek olursak burası bu şekilde yazılır. Ve biz bunu da şu şekilde eşitleyecek olursak da mv kare bölü R şuradaki ifadelerin sadeleştiğini gözlemleriz. Ancak biz buradaki ifadelerin büyüklükleriyle ilgilendiğimizden şurayı mutlak değer içerisine alabiliriz. Buradaki ifadeler, şurada da bir tane de R var. Burası zaten pozitif olacak. Bu sebepten ötürü mutlak değerle eksiği rahat bir şekilde silebiliriz. Burası bu şekilde. Buradaki ana formül bizim gayet işimize yarayacağından dolayı çıkarılıştan buradan devam edeceğiz. Burada Newton'un ikinci yasasını kullandık. Şimdi biz buradaki elektronlar açısından düşündüğümüzden şuraya bir alt indis olarak E yazıyoruz. Ve ikinci olarak kullanacağımız formül de aslında açısal momentum olacak. Bu arada ek olarak söylemek istediğim bir şey var. Şu an yapacağım ispat Niels Bohr'a ait ve aslında genel bir ispat. Yani farklı öğretmenler tarafından aynı şekilde ifade edilebilir. Niels Bohr'un yazdığı makale umarım hala güncel bir şekilde Google Akademi gibi yerlerde duruyordur. Çünkü ben esasen bunu oradan bulmuştum. Niels Bohr'un yaptığı model ne kadar yanlış olsa da hala incelemeye değer olduğunu videonun başında da gözlemledik. Şimdi açısal momentum esasen bir vektördür ve formülsel anlamda yarıçap vektörüyle bizim normal momentumumuzun vektörel çarpımı cinsinden yazılabilir. Bazı hocalar şunu şu şekilde de gösterebilir. Bunların çarpımı olacağını biliyoruz. Momentum yerine bizim bildiğimiz tabi elektronun açısından MEV şeklinde yazılabilir. Ve R'ye de aslında bizim bildiğimiz şeklinde devam edeceğiz. Biz uzun uzun matris cinsinden çarpım yapmak istemediğimizden bunu bildiğimiz bir ifade şeklinde yazacağız. Açısal momentumumuz esasen R'nin büyüklüklerini alacak olursak da şu şekilde yazılacak. Burası bu şekilde. Ancak bir de yanına sinüs Theta gibi bir ifade eklememiz lazım. Yarıçap vektörümüzü de çizecek olursak esasen şu şekilde bir şey elde ediliyor. Nasıl desem, şu şekilde de olabilir, bu şekilde de olabilir. Ancak bizim yarıçap vektörüyle, yani buradaki şeyle elektron arasındaki bir açı 90 olacağını gayet iyi bir şekilde biliyoruz. Bu sebepten ötürü sinüs 90'da esasen 1'e eşit olduğundan açısal momentumumuz bu şekilde yazılabilir. Şimdi ben R'yi bulmak istiyorum. Yani bunun tam içerisine bunu koyacağım. Ancak bunu koymadan önce de Niels Bohr'un yaptığı bir kuantize edilme koşulunu kullanacağım. Niels Bohr esasen açısal momentumu kuantize etmeyi düşündü ve bunu n'lerin lineer kombinasyonu, yani kuantum sayılarının lineer kombinasyonu şeklinde, bir de genellikle çoğu denklemde bulunan kuantum mekaniksel durumlardan biri olan Dirac sabitini de işin içerisine ekledi. Yani biz buradaki açısal momentumu bu şekilde kuantize edeceğiz. Burası bu şekilde. Şimdi geriye sadece kuantize ettikten sonra buradaki V'nin ne yazılacağı kalıyor. Şurayı şuradan devam etmek istiyorum. V'yi hemen bir çıkaralım çünkü bizim denklemde V'miz var. V'yi çıkardığımızda da aslında V'miz bizim N çarpı Dirac sabiti bölü R çarpı ME şeklinde yazılabileceğini biliyoruz. Bu arada ME bir sabit çünkü elektronun sabit bir kütlesi var. Şimdi direkt biz bunu bu şekilde yerine yazabiliriz. Yerine yazdığımızda da şurası Q E kare bölü R eşittir ME çarpı şuradaki V'nin karesini alıyoruz. N kare Dirac kare bölü R kare ME kare. Esasen buradaki ME'lerin sadeleştiğini ve buradaki R'lerin sadeleştiğini hepimiz gayet iyi bir şekilde görmüşüzdür. Buradan çıkarılabilecek en önemli sonuç şu olacaktır. R'ler gitti ve N kare Dirac kare bölü R çarpı ME. Evet, burası bu şekilde yazılacak. Ve buradaki ifadelerin de gittiğini düşünecek olursak en sade halinde bu şekilde yazılacaktır. O zaman da biz R'yi bulmak istediğimizi farz ediyorduk. Daha doğrusu R'yi bulmak istiyoruz. Ve şuradaki bir tane de alt indis var ya. Bunu hemen şöyle aşağısına yazalım. Şimdi biz madem bu şekilde burayı bulmak istiyoruz, ancak bizim bir tane açma işlemi yapmamız lazım. Şimdi açma işlemini yapmadan önce de şunu gayet iyi bir şekilde bilmemiz lazım. R, M, E'yi karşıya atalım. Buradaki karşıya atma işlemini şu şekilde yazabiliriz. Eşittir n kare Dirac kare. Esasen ben buradaki ifadeyi R'yi de bulmak istediğimden R'yi şu şekilde yazacağım. Açma işlemini de geliyorum bu arada. Burası bu şekilde yazılacak ve en altı da şu şekilde yazılacaktır. Şimdi ben Dirac karenin aslında Planck sabiti, daha doğrusu Dirac sabitinin Planck sabiti bölü 2pi olacağını gayet iyi bir şekilde bilmem lazım. Ve bunun karesini de alacak olursak şurası şu şekilde yazılıyor. K çarpı E kare çarpı 4 pi kare çarpı M. Burası bu şekilde. İsterseniz siz Coulomb sabitini şöyle de yana alalım. 1 bölü 4 pi epsilon 0 olacağını bilebilirsiniz. Ve eğer bunu şu şekilde yazacak olursanız da 4 pi epsilon 0 bölü E kare 4 pi kare çarpı ME şeklinde yazılabileceğini biliyoruz. Bu sebepten ötürü şuradaki ifadelerin birbirleriyle sadeleştiğini düşüneceğiz. Ve bizim buradaki n kareyi de rahat bir şekilde bulmuş olacağız. Bizim R'mizi formülsel anlamda n çarpı Planck sabiti bölü elementer yükün toplam karesi parantezi kapatarak çarpı boşluğun elektrik geçirgenliği sabiti olan epsilon 0 bölü pi çarpı elektronun kütlesi şeklinden yazılabilir. Ancak biz burada şunu anlamışsınızdır ki şuradaki ifadelerin fulliyen sabit olacağını hepimiz görüyoruz. Buradaki ifadeyi hesaplamayacağız ancak sadece işin içerisinde ne yazılacağını görmek için bir notlarından yararlanacağım. Şimdi madem biz burayı kullanıyoruz ama bizim kullanacağımız yer esasen burası değil. Kullanacağımız yer burası. En çok kullanacağımız noktalardan biri. Buradaki formül sadece formülsel anlamda. Direktman işin içerisine R'yi katarak burayı yazacağım. Bakalım. N kareyi değil de şuradaki sabiti bir düşünecek olursak. Buradaki Planck sabiti 6,6 nokta, daha doğrusu 6,626 çarpı 10 üzeri eksi 34 biçiminde yazılır ve bunun karesi. Sonra esasen Coulomb sabitinin 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı bir diğerinin de burada elementer yükün karesi 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19'un bir de karesi var. Herhalde buradaki parantez bayağı bir uzayacak ama şöyle bir silelim ve altına yazalım. Sonra bizim bir tane 4 pi karemiz var ve şuradaki elektronun kütlesini de şu şekilde yazılabileceğini gayet iyi bir şekilde biliyoruz. Buradaki sabitlerin hepsini teker teker çarpıp yapmayacağız. İsterseniz siz videoyu durdurup hesap makinesiyle yapabilirsiniz. Buradaki ifadenin sonucu 5,3 yani 5 tam onda 3 çarpı 10 üzeri eksi 11 olacağını bilmemiz lazım. Pardon. Burası esasen metre cinsinden yazılacak. Ve biz şuradaki ifadeleri de bir silelim. Yukarısında bir yer açılsın esasen.
Şöyle bir silebileceğimi bir bakalım siliniyor mu? Evet, gayet iyi bir şekilde siliniyor. Kuantizasyonumuz aslında tamamlandı. Ve kuantizasyonumuzu tamamladıktan sonra da buradaki sabitlerle ilgili bir uğraş gerçekleştirdik. Biz o zaman R'yi esasen n kare çarpı 5,3 çarpı 10 üzeri eksi 11 şeklinde yazılabilir. Ve eğer biz n'in lineer kombinasyon yani kuantum sayılarının içereceğini bilecek olursak da n'i 1 alırsak, yani taban durumunda bir elektron alacak olursak bunu bu şekilde yazabiliriz. N yerine 1 koyduk. 1'in karesi 1'dir. O zaman R1 eşittir buradaki sabit oluyor. Şöyle yazalım. Eğer biz buradaki yorumu da yapacak olursak, biraz sonra yorum yapacağımız olursak işimiz tamam. Yorum da şu. Esasen Bohr bizim bu yaptığımız fikri açısal momentumu kuantize ederek de yarıçapın alabileceği değerleri azaltacağını farz etmiştir. Sonuçta lineer bir kombinasyon şeklinden yazıyoruz. Aralarından belli başlarını elememiz lazım. Ve eğer biz buradaki ifadeyi genelleştirirsek, yani R n şeklinden yazacak olursak n kare çarpı R1 şeklinden yazabileceğimizi biliyoruz. Yani buradaki durumu kuantize etmek sadece belli başlı yarıçapları yapabileceğimizi, belli başlı yarıçapları kullanabileceğimizi gösteriyor. Bir sonraki videoda da bu işi genelleştireceğiz.